Evi dağıtmadan, evi dağıtmadan.
Buldum. Bir tane daha buldum.
Evi dağıtmadan.
Bir tane daha buldum.
Yavuz, Emir iki tane oldu anneciğim.
Selam arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyoruz?
Anneciğim bugün size çok güzel bir oyun hazırladım.
Ne?
Sıcak soğuk oyunu oynuyoruz.
Yes!
Canınız da çok sıkılmıştı. Dedim burada bir sürü abur cuburlar hazırladım. Emir ile Yavuz'u sıcak soğuk oyunu oynayarak buradaki abur cuburlara sahip olacaksınız çocuklar. Ama şimdi değil.
Alayım mı?
Hayır Emir'ciğim şimdi değil anneciğim. Burada tam 14 tane abur cubur var. 13 tane buldunuz mu sayacağım. Bir tanesi 14. sıcak soğuk oyunu oynayarak bulacağız çocuklar.
Peki hangi odada olacak?
Anneciğim bu odada olacak. Başka odaya gitmenize gerek kalmayacak. En sonuncuyu sıcak soğuk olarak kim bulursa onun olacak.
Evet.
Evet şimdi hadi bakalım sizi dışarıya alayım. Bu odadan dışarıya çıkın bakalım.
Ben güzel.
Siz orada durun, ben buradan kapıyı kapatayım. Arkadaşlar bir de bunu da böyle koyayım ki buradaki delikten bakmaya çalışmasınlar. Her yönden kapatayım. Şimdi buradan bu abur cuburları arkadaşlar nereye saklasam acaba? Bir tane horoz şeker var. Bu horoz şekeri nereye koysam? Biraz sessiz olmam gerekiyor çünkü duymamaları lazım. Bir tanesini Emir'in kalem kutusuna koyayım. Evet oldu. Kapatayım ben şunu hemen. Heh, kapattım. Bu da tamam. Şimdi öbürkünleri alayım hemen. Çabuk çabuk çabuk. Bunları da alayım. Aa, şuraya bak bir sürü de abur cubur var ya. Bir tanesi bana verirler mi acaba? Bunu nereye saklasam? Bunu da buldum. Nereye saklayayım? Buldum. Bunun arkasına saklayayım. Girdi mi şimdi? Evet. Şimdi bu da oldu. Hepsini teker teker saklamam gerekiyor. Bir tane de süt var. Emir çok seviyor arkadaşlar bu kakaolu sütü. Bunu nereye koysam acaba? Buldum. Buraya koyayım. Böyle. Evet hiç görünmüyor. Şimdi diğerlerini nereye koysam acaba? Nereye koysam? Bazılarını da kolay yerlere saklayayım ki bazılarını da kolay çabuk bulsunlar. Şu Ozmo çikolataları da nereye koysam acaba? Kornetler var. Kornetleri buldum. Bir tanesini balıklarımızın oraya mı koysam? Evet, bir tanesini buraya koydum. Buldum. Bunu da modemin arkasına saklayayım. Sessiz konuşayım ki beni duymasınlar arkadaşlar. He, bu da tamam. Şimdi geldi diğerlerine. Neredeydi bunlar? Heh, burada. Ay şuna bakar mısınız? Çok tatlı görünüyor lollipop. Bu lollipopu nereye koysam acaba? Buraya mı koysam acaba ya? Nereye koysam bilemedim. Şuraya mı koysam acaba, saklayayım. Bakayım. Bakayım.
Evet durdu, görüyor musunuz? Bak. Aa, çok güzel oldu ya. Şimdi başka nereye koysam? Bunu alayım. Bunları da alayım. Bunları nereye koysam acaba ya? Emir ile Yavuz bulmaması lazım. Bir tanesini nereye saklasam? Buldum. Bir tanesini de kolay yere saklayayım. Buraya. Hop. Şöyle kapatayım. Bunu da nereye koysam? Bunu da şöyle koyayım. Şöyle mi koyayım bakayım? Evet. Bu da olur. Kaç tane kaldı? Bunu, bunu. Bunları nereye koysam acaba arkadaşlar? Buldum, bir tanesini de şuraya koyayım. Ha, görmesin. Evet, geriye ittirmem lazım. Bakayım. Geriye ittirsem görünmüyor. Evet. Bunu da şu koltuğun altına koyayım. Bu da tamam. Oo, daha bir sürü saklayacağım var ya. Bunları nereye koysam ki? Ay seslerim de gitmeye başladı arkadaşlar. Hasta oluyorum galiba. Ülker çikolata kaldı. Bunları nereye saklasam ya? Yer kalmadı saklayacak arkadaşlar. Bunları nereye koysam acaba? Buldum. Bir tanesini şuraya. Bir tanesini buraya olabilir. Bakayım. Evet. Kapatalım. Başka başka nereye koysam acaba ya? Oo, iki tane kaldı. Bunları nereye koysam? Buldum. Bunu da şuraya şöyle bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Oraya koydum. En sonuncu kaldı. Onu da buraya koydum. Koyduğuma göre Emir ile Yavuz'u çağırabilirim. Emir, Yavuz. Anneciğim hadi gelin. Dur. Emir, Yavuz dur dur dur, bekleyin. 3, 2, 1 deyince. Bekleyin, gelin gelin gelin. Emir anneciğim hadi gel. Yavuz karşıma anneciğim, 3, 2, 1 diyeceğim. Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
Emir, Yavuz 3, 2, 1 başla.
Buldum.
Tamam, sepete koyun, sepete koyun. Bulan sepete koysun ama Emir sepete koydu. Yavuz anneciğim sen sepetin dışına koy, tamam mı? Yavaş, evi dağıtmadan, evi dağıtmadan.
Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum.
Evi dağıtmadan.
Bir tane daha buldum.
Yavuz, Emir iki tane oldu anneciğim. Emir üçüncüyü mü buldun? Hayır, dördüncüyü buldu. Yavuz sen daha bulamadın, hadi anneciğim.
Hayır, Alper'le ben buldum.
O zaman dışarıya koy.
Bir tane daha buldum.
Alpella'yı sen dışarıya koy.
Bir tane daha buldum. Ama hile yapıyor. Bir tane daha buldum.
Anneciğim hile yapmıyor, araştırıyor bak. Arkadaşlar Emir'in hızına yetişemiyorum ki ben. Emir sağa sola gidiyorsun anneciğim ya. Eyvah, bir tane daha buldu. Kaç tane oldu?
Nereye sakladın?
Yavuz hadi. Yavuz ha gayret. Arkadaşlar bakalım kaç tane oldu? Bir dakika durun, durduruyorum bir saniye, bir sayayım bakalım. Bir sayayım.
Bir tane daha buldum.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum.
Tamam, 7, 8,
Bir tane daha buldum.
Emir senin daha çok galiba.
Evet.
Bulamadınız mı ya? Zor yerleri de saklamadım ki şaşkınlar. Anneciğim yavaş. Emir bütün örtülerimi bozdun ya. Pişman ettim bu oyunu oynadığımız anneciğim ya.
Ne yapalım?
Yavuz buldun mu?
Evet.
Yavuz modemdekini buldu. Aferin anneciğim, onu da buldun. Neredesin? Emir nerede? Emir kayboldu. Oyun şeyleri ne abur cuburları bulayım derken kendisi kayboldu. Emir buldun mu?
Yok.
Yavuz sen buldun mu anneciğim?
Hayır.
Bulamadınız mı? Kaç tane kaldı ya? Ben bir sayayım bakalım kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oo, daha 3 tane daha var bulacağınız. Yok 5 tane, 14 taneydi. Başım döndü. Gerçekten başım döndü size bakarken.
Hayır birisi sıcak soğuk ya.
En sonuncuyu sıcak soğuk olarak bulacaksınız, tamam mı?
Süt buldum.
Süt mü buldun? Oo!
Ay çiçeğin arkasında.
<laughs> Evet. Emir onu nasıl buldun ya?
Ben her yere bakarım ama.
Bak var ya, iki tanesi çok zor yerde. Onları bulursanız bravo size. Hadi Yavuz yaparsın anneciğim. Ama öyle yaparak bulamazsın Yavuz. Ne yaptın, her yeri dağıttın. Bakın bakalım başka var mı bulabileceğiniz. Bakalım Emir mi Yavuz mu sıcak soğuk oyununa doğru gidecek.
Abi.
Ay bulamadınız ya.
Duruyor.
Birbirinizi ittirmek yok. Hayır, hile yok, tamam mı? Hadi Emir. Emir araştırıyor, Yavuz da araştırıyor ama. Bakalım.
Buldum.
Aa Emir! Yavuz buldu. Abim buldu anneciğim. Senin kalem kutuna saklamıştım.
Başka var mı?
Var tabii, daha bir tane daha var.
Başka var mı?
Küçükleri buldunuz mu? Küçüklerden iki tane vardı. Buldunuz mu küçükleri?
Sıcak suya ne zaman dökeceğiz?
Hayır, bir de bakayım.
Sıcak suya ne zaman dökeceğiz?
Daha var, daha var.
Onlar benim.
Tam çikolata, hayır hayır. Çikolatalardan kaç tane bulmuşsunuz? Bir tane, bir tane daha var bulunacak. Bir tane daha çikolata var Emir.
Sıcak su da.
Anneciğim vitrinin içinde yok. Vitrinin içine saklamadım. Bilerek oradaki fincanlarımı kırmayın diye. Ne olur ne olmaz fincanlar gider arkadaşlar şimdi sıcak soğuk oyunu oynarken.
Ne?
Ha gayret. Hızlanın ha, bir tane daha buldu abin.
Aa, ben mi kazanmışım?
Yavuz buldu. Kaç tane oldu annem senin?
Ben kazanmışım.
2, 4, 5, 1,
Ha, sayın 14, 13 tanesi bir tane kaldı.
6, 7, 7, 7 artı 5.
Benim daha çok.
12 mi? O zaman iki tane daha var bulacağınız. İki tane daha var.
Hayır sıcak su.
Tamam işte iki tane kaldı. Onu bir tanesini bulursanız diğerini sıcak soğuk yapacağım. Ya da dur buldum. İki tanesini size sıcak soğuk yapayım. Burası soğuk çocuklar. Emir, Yavuz burası soğuk. Emir soğuk. Yavuz soğuk. Yavuz ılık. Emir sıcak. Emir sıcak. <laughs> <laughs> Emir soğudu. Yavuz da soğudu. Ilık, Emir ılık. Emir ılık.
Evet.
Yavuz ılık. Yavuz soğudu. Emir soğudu. Şu an soğuksunuz. Soğuk, soğuk, soğuk.
Ben.
İkiniz de soğuksunuz. Emir daha da soğuyor.
Ben.
Sen de soğuksun daha. İkiniz de soğuksunuz. Emir ılımaya başladı. Emir ılık, Emir sıcak, Emir sıcak, Emir sıcak, Emir buldu. Emir buldu.
Ya.
<laughs> Emir buldu. Aferin. Yavuz soğuksun şu an. Bir tane kaldı. Yavuz soğuk. Yavuz, Emir ikiniz de soğuksunuz anneciğim. Soğuk, çok soğuk. Buz, buz, buz. Ilık. Ilık, ılık daha, ılık daha. Ilık, ılık.
Ben de.
Emir sıcak, Emir sıcak. Emir çok sıcak. Emir çok sıcak. Emir ılık. <laughs> Abini itti mi? Hile yapma. Emir ılık. Emir sıcak sıcak. Emir çok sıcak.
La bunlar ne?
Emir çok sıcak. Televizyonu elime düşüreceksiniz televizyonu. Televizyon orada değil. Emir çok sıcak. Emir çok sıcak. Emir sıcak. Yavuz sıcak. Yavuz sıcak.
Ya. Aa.
Hile yok ki. <laughs> Kavga etmeden hadi. Bak hile yaparsanız saymam. Yavuz çok sıcak. Yavuz çok sıcak. Yavuz buldu. Aferin ya, bir tane sıcak su Emir sen buldun değil mi anneciğim? Bir tanesini de Yavuz buldu.
Lan ben kazandım. Ben kazandım.
Kaç tane oldu?
2, 4,
Ha, kazanmak yok anneciğim. Sıcak soğuk oyunuydu bu.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Sen?
6.
6. Bir tane abine verir misin Emir? Eşit olun 7-7.
Aha.
Hangisini vereceksin? Abinde olmayan bir tanesini verebilirsin ikişer tane olandan. Aferin benim oğluma, bak paylaştılar ya.
He.
Emir hadi yine anneciğim aşağı.
7'ye 7 oldu.
7'ye 7 oldunuz. Sıcak ama bak sıcak soğuk oyununda Emir de bildi bir tane. Yavuz sen de bildin anneciğim. Aferin size ya. Çok eğlenceli geçti bu oyun.
Ama en iyi, en kritik yerleri sen, en kolay yerleri ben, daha çok zor yerler. Mesela şu an arkası çok zordu. Oraya saklan.
Evet oraya koymadım. Aklıma bile gelmedi Emir.